yirmi dokuzuncu sorudayız. Belki de sordukları en kolay kombinasyon olasılık soru çeşidinden arkadaşlar. En kolay soru tiplerinden bir tanesiydi bu. Ee, sadece seçme yapacaksın, olayı bitireceksin. Bir, e, bir galerinin deposunda beş tane kırmızı, üç tanesi beyaz olan toplam sekiz farklı araç vardır. Her renkten en az bir tane olmak üzere toplam dört araç galeride sergilenecektir. Tamam, dört araç kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar beş tane kırmızı var. En az bir tane olmak şartıyla dört tane araç yapacaksın. Demek ki bunun bir tanesi kırmızı olabilir. üç tanesi beyaz olabilir. iki tanesi kırmızı, ikisi beyaz olabilir. Ya da arkadaşlar üç tanesi kırmızı, bir tanesi beyaz olabilir. Başka bir ihtimalim var mı? Yok. Gel hemen seçelim. Bir tanesinin kırmızı olma ihtimali beşin birlisi çarpı üçün üçlüsü artı ikisinin kırmızı olma ihtimali arkadaşlar beşin ikilisi çarpı üçün ikilisi artı beşin üçlüsü çarpı üçün birlisi diyeceksin. Bunları düzenlediğimizde zaten burası beş gelir artı on çarpı üçten otuz gelir. Burası da arkadaşlar otuz gelecektir. Topladığımızda altmış beş yapar. O da beni E seçeneğine götürecektir. Geldim matematik bölümünün son sorusu otuzuncu soruyu arkadaşlar. yetmiş, seksen ve doksan altı sayfalık üç farklı kitaptan ra-, e, önce rastgele biri seçiliyor. Sonra seçilen kitaptan rastgele bir sayfa belirleniyor. Buna göre belirlenen sayfanın, e, sayfa numarasının yetmiş ikiden büyük seksen beşten küçük olma olasılığını sormuş. Şimdi arkadaşlar ben şu birinci kitabı seçebilir miyim? Önce ona bakayım. İlk birden yetmişe kadar sıralanmış değil mi? Ama bana demiş ki yetmiş ikiden büyük seksen beşten küçük olsun. Şu birinci kitabı seçemiyorum, eledim. O gitti. İkinci kitabı seçebilirim. İkinci kitabı seçme ihtimalim bir bölü üç çarpı yetmiş ikiden büyük seksen beşten küçük olacağı için hani kitabım zaten seksen sayfalık. seksen sayfalık kitaptan arkadaşlar ben yetmiş ikiden büyük seksen beşten küçük olan sadece sekiz tane yer seçebilirim. yetmiş üç, yetmiş dört, seksene kadar olan yer seçerim. Bu birinci durumdu. Artı. Diğeri de arkadaşlar bir bölü üç çarpı e, yine doksan altı sayfalık kitabı seçtim. doksan altı tane durumum var. Kaç tanesini seçebilirim? yetmiş ikiden büyük doksan, seksen beşten küçük, yani ikisi arasında arkadaşlar. E, yetmiş ikiden büyük e, kaç gelecek o zaman buradan? seksen beşten on üç, e, on üç tane durum mu gelecek? seksen beşten küçük olacak. E, on, yetmiş üç ile kafam karıştı. yetmiş üç ile arkadaşlar seksen beş arası, yani on iki tane durum meydana gelecektir. Bunu yazdık. Sonra biz bunları düzenlediğimizde istenen olasılığı bulmuş olacağız. Şunlar sadeleşirse bir bölü on yapar. Yani burası bir bölü otuzu verecektir. Artı. Bunları sadeleştirdiğimizde altıdan arkadaşlar bir bölü on sekiz yapar. Tekrar payda eşitlersek, e, bunların paydasını yüz seksende eşitleyebilirim. altı ile çarptım ve on ile çarparsam, e, şurada bir hata yapmış olabilir miyiz?
Şurada bir hata yaptık arkadaşlar. sekiz olacaktı. Burası yirmi dört olması lazım. Çok özür. Ee, burayı dört ile genişletip burayı da beş ile geniş yüz yirmi. Burayı da beş ile genişletirsem olay biter. Topladığımızda dokuz bölü yüz yirmi yapar. üç ile sadeleştirdiğimizde üç bölü kırkı verecektir bana. O da zaten C seçeneğidir.